Benimle evlenir misin?
Savcı hanım şu anda odasında dinleniyor. Tedavisine başladık.
Ne tedavisi?
Ee, kendisi kanser tedavisi görüyor. Kemoterapi görüyor. Odası şurada. İsterseniz görebilirsiniz.
Benim tek istediğim seninle mutlu bir yuva kurmak.
Bunun için maalesef çok geç kaldın. Polat. Seni çok seviyorum.
Leyla! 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 Ben seni sevmesem yine de beni sever miydin?
Böyle değil.
O zaman ben nereye gitsem sen zaten benimle geleceksin.
Gelirim.